Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı zen açılımınız için buradayız. Mayıs ayı genel açılımınızda halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Mayıs ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hop. Şimdi bir dakika, önce sırasıyla alacağız. Şu belirleyici enerjimiz. Burası dirençler. Şunu da görüyorum ben. Burası dirençlere kaya gibi cevap geldi. İçsel sorumluluk seviyeniz. Hop. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. İkizler Burcu, Mayıs Zen. Korkular. Hmm. Peki. Ee, yapmanız gereken en akıllıca eylem. Burada da buraya kaya gibi bir cevap geldi ve genel açılımınızla güçlü senkronizasyon oluştu burada. Ve varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Bu neymiş merak ettim. Tamam, başarıya doğru ilerleme yolculuğunda güçlü bir çalışma yapacaksınız arkadaşlar. Güçlü bir çalışma, başarı, kalıcı başarı, mutluluk, tanınma, daha görünür olma, daha bilinir olma bazıları için böyle bir yüreğinizde böyle bir şey varsa ama burayı ulaşılmaz görüyorsanız burası çok güçlü başarı. Ve bakın tesadüf diye bir şey yok. Burada da Sphinx var. Canlar gidin genel açılımınızı izleyin eğer onu izlemeden buraya geldiyseniz. Şimdi bu Sphinx mevzusuna burada giremeyeceğim. E, okumanın sonunda, genel okumanızın sonunda çok güzel bunu okudum zaten. Kitapçığından okudum ve anlattım size. Gücünüz var, bir potansiyeliniz var ve bazı e, kalıntıları filtre yara- üzerinde bu gücün, potansiyelin filtre yaratan bir şeyleri söküp atmanız ve bu gücü derin kazarak bu gücü, irade gücünü, potansiyel gücünü, başarı gücünü açığa çıkaracaksınız. Lütfen genel açılımınızı izleyin. Yani burada çok güçlü senkronizasyonlar var çünkü öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Enteresan çünkü farklı setler kullandım bir de. Tamam mı? Yani o yüzden Sphinx'i orada da gör, daha önce de hiç görmemiştim ayrıca savaş arabası kartındaki Sphinx'i. İlk kez bugün görüyorum sizinle birlikte.
Şöyle yapalım şimdi. Sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı setten destek istiyor olacağım. E, bilenler zaten biliyor, bilmeyenler için tekrarlayalım. Her birinin tanıtım videoları kanalımın video arşivinde mevcuttur. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Öncelikle kırk dört kartlık ve size rehber kitapçığıyla ulaşan dönüşüm kartları setinden bir destek alalım. Bu grubun sahibi İkizler Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mayıs ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle aldım, kabul ettim. yetmiş sekiz kartlık frekansını yükselt enerji kartlarından da bu grubun sahibi İkizler Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu Mayıs ayı mesajını sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ve rakamların büyüsü enerji kartlarından destek istiyor olacağım. Bu grubun sahibi İkizler Burcu dostlarımıza en sevgi dolu, en dayanışmacı Mayıs ayı rakamların büyüsü enerji kartlarını da bir tane daha istiyorum. Aldım, kabul ettim. Pekala, şimdi sırasıyla ilerleyelim. Önce temel enerjiye baktığımızda size söylenen şey şu. Bireysel anlamda gelişmeye hazır mısın? Kaya gibi sağlam bir bireysel varoluşu inşa etmeye hazır mısın? Bu anlamda kendine yatırım yapman gerekecek. Kendini her anlamda beslemen gerekecek. Kişisel gelişimin, bireysel gücün, ruhani gelişimin, ruhani gücün, yeteneklerin, zihinsel gelişimin, elinizdeki vahşi kuş, ehlileştirmiş olduğunuz vahşi kuş, sizin alanınızda e, ehlileştirmiş olduğunuz asilikleri simgeliyor. Yani gölge yanları. Artık size itaat ediyor. Tamam mı? Şimdi burada bağımlılıklar olabilir, bir takım inanç sistemleri olabilir. Genel açılımınızda da biraz bahsettim bunlardan. Korku, kaygı, özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi, çok uyumak, az uyumak, işte sabahlara kadar televizyon izlemek, oyun oynamak, bin türlü hali olabilir bu vahşi kuş. Vahşi o haliyle e, bir noktada çok zarar verici bir boyutta hareket ediyor olabilir. Burada ehlileştirirsiniz. Hazır mısınız buna? Bakın burada önce köklü bir varoluş inşa edilir ama yanı sıra bu varoluş kendinize yatırım yaptığınız için sizi bolluk bereket aşamasına taşır. Hayatın lüksü neyse onu yaşamaya başlarsınız. E artık siz ne istiyorsanız onu inşa edebilirsiniz burada. Yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Eğitim, kariyer, ürün, hizmet, hedef, amaç, sosyal ilişkiler, dayanışma, her şeyi açığa çıkarabilirsiniz burada. Ama burada bedel ödemesi gereken bir grup var. Bedel deyince ürkecek bir şey yok. Tatlı tatlı bedeller, tatlı tatlı ödüller. Burayı göğüslemeniz gerekiyor. Burası odaklanmanız gereken temel enerji. Dirençleriniz kısmında bir şeyleri kesip atarak, Bir şeyleri kesip atarak, yolu, yolculuğu, zihninizi gölgeleyen, e, dalgalandıran, bulandıran her ne veya kim varsa kesip atarak güçlü bir başlangıç yapmaya karşı direnç var burada. Kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan bir yolculuğu başlatma zihniyetine karşı direnç. Şimdi, e, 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 şimdi böyle bu direncin tabii ki kırılması gerekiyor. Yani böylesi bir dirençle olduğunuz yerde kalırsınız, kapasitesiz, acı çektiğiniz, zafiyet içerisinde hissettiğiniz bir döngüde sıkışırsınız. Bunu istemeyiz elbette, değil mi? Peki burada ne anlatılıyor size? Burası sizin elementiniz üstelik. Burada zihin, iletişim, e, teknoloji, medya araçları hepsi aktive olur burada. Ama burada güç, yani şimdi sizi ürkütmek ya da moralinizi bozmak değil amacım, güçlü bir çalışma yapacaksınız burada. Hepimizin dönem dönem farklı zamanlarda farklı mücadele alanları olur. Bu kartların tamamı hepimiz içindir. Hepimiz dönem dönem böyle olayların, döngülerin içinde buluruz kendimizi. E, ama e, irade, irade, irade. İradenin gücüyle açığa çıkacaksınız burada. Tabii ki seçimler yasası. Seçim sizin. Ne tür seçimler yaparsanız o tür sonuçlar yaşayacaksınız. Orası da ayrı konu. Burada ne deniyor size? E, iç, içsel sorumluluk seviyeniz. Burada direniyorsunuz ama size sorumluluk seviyesi olarak veriliyor bu. Siz aktive edeceksiniz. Başlangıç enerjileri, kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan başlangıç enerjileri bize Yaradan tarafından bahşedilir. Yüksek zeka, evrensel zeka, inanç sisteminize göre bize bahşedilir. Avcumuzun içinden kayıp gitmesine izin vermememiz gerekir. Bir, bir, aslar bir. Liderlik, cesaret, öncülük, yaratıcılık, özgüven, başlatıcılık ve hepsinin mahiyeti farklıdır. Burada anlattım ne olduğunu, nasıl aktive edebileceğinizi. Burada ise burası sizin öz suyunuz. Özü, kaynağınızın kutsal kase olarak geçer literatürde. Kaynağınızın içindeki öz suyunuz. Duygularınızın temizlenmesi, arınması ve yenilenmesi gerekecek burada. E, taze bir yaklaşım kartı vardı yanlış hatırlamıyorsam genel açılımınızdaki kartlar da burada, bir bakayım arkadaşlar. Çünkü çok e, aynen öyle, taze yaklaşım. Taze bir yaklaşım geliştirmek aşamasında ne yapacaksınız? E, e, tabii ki duygusal olarak arınma, temizlenme, yenilenme gerekecek. Arkadaşlar bakın burada, burada iyi besleneceksiniz, iyi uyuyacaksınız, güzel şeyler okuyacaksınız, güzel şeyler izleyeceksiniz. E, sağlıksız ilişkiler, toksik, kaotik, dramatik ilişkiler, şu bu medya, ka- karanlık medya yayınları e, filan, bunlardan uzak durmanız gerekecek, söyleyeyim.
E nasıl arınabiliriz ki başka türlü ve nasıl yenilenebiliriz, nasıl tazelenebiliriz? Ruh, beden, zihin üçgeninizi çok güçlü doğru gıdalarla beslemeniz gerekecek burada. Başta hak edişle çalışın, buna hazırım, buna değerim, bunu hak ediyorum. Ondan sonra yalnız burası o kadar güzeldir ki burada yaratıcılığınız artar, sezgileriniz kuvvetlenir, duygularınız canlıdır, güldür güldürdür, e, parlaktır. İşte insanlar doğru kategoride, aman herhangi bir kategorideki çok güzel ilişkileri kendinize çekersiniz burada. İtimat boyutunda çok güzel ilişkiler yaşarsınız ama nereden başlandığını söylüyorum şimdi. Otuz basamaklık bir merdiven var. Direkt otuzuncu basamağa uçamayacağınıza göre adım adım ilerleyeceksiniz. Başlat, başlatıp adım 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 ilerleyeceksiniz burayı. E, burada da ne var? E, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Arkadaşlar, hak edişle ilgili e, bir sıkıntı var burada muhtemelen. <clears throat> Başarı benim hakkımdır, mutluluk benim hakkımdır, iç huzuru, denge, özgürlük benim hakkımdır. Ee, bunun yerine eğer başarı zordur, mutluluk zordur, huzur zordur filan diyorsanız burayı ıskalarsınız. Burayı sükunet içerisinde kabul etmeniz gerekiyor. Burada bir kere, bir kere şu var. Burada kesinlikle buradaki kaya gibi sağlam bireysel varoluşu inşa etmekten bahsetmiştik ya. Burada işte sağlıklı egosal benlik var ve bu alandaki kaynaklarınıza, hazinenize sıkı sıkı sevgiyle ve tutkuyla sahip çıkacaksınız. Karakteriniz, özünüz, kişiliğiniz, anlamlarınız, değerleriniz, inançlarınız, potansiyeliniz siz bilebilirsiniz. Hepimizin kendimize has bir e, hazinemiz var değil mi? Bu yaşamdaki yakıtımız onlar bizim. Şimdi artık başarı, huzur ve mutlulukla ilgili hak ediş benim hakkımdır, benim doğuştan gelen hakkımdır. Buna hazırım, buna değerim, bunu hak ediyorum. Burada bir itimatsızlık yaşanıyor ve bir, bir tür bağımlılıklar var, onu görebiliyoruz. Burada korkularınız aşamasında belirli bağımlılıklardan özgürleşememe kaygısı, korkusu. Şimdi herkes için değişkenlik gösterir bunun ne olduğu. Sizin yönetebileceğiniz bir alandır. Fakat sizi yönetir hale gelmiştir burası. İşte sağlıksız inanç sistemleri, davranış kalıpları, e, toksik bir ilişki, şu bu ya da sağlıksız alışkanlıklar, sağlıksız rutinler, herkes kendisi bilecek. Biliyorsunuzdur zaten bunun ne olduğunu. Öğrenilmiş çaresizlik, kurban zihniyeti, kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi, atalet, bin türlü hali var buranın.
Ben şimdi sayarsam çıkamayız. Buradan kurtulamamaktan korkuyorsunuz. Fakat hep söylüyorum, zen açılımlarda hiç şaşmaz. Bu adımları birer birer attığınızda zaten bunun toz duman olmuş olduğunu görürsünüz buradan itibaren. Ama yanı sıra burada da buraya bir cevap veriliyor. Buradan korkacağına, buradan korkacağına iyileşmeyen yara diye bir şey yoktur. Yaralarını iyileştirmek için derinleşmen gerekecek. Kendini geliştirmen gerekecek. Bakın lütfen genel açılımınızı da izleyin. Çok güçlü senkronizasyonlar var. Kayron, Kayron, Kayron'la ilişkilendirilmiş bu kart. Kayron ölümsüz ve yanlışlıkla yanılmıyorsam Zeus'un zehirli okuyla vuruluyor. Fakat ölümsüz olduğu için ölemiyor da, müthiş acı çekiyor. İyileşmeyen yara haline geliyor orası tabii ki. Fakat zaman içerisinde o yarayı nasıl iyileştirebileceğiyle ilgili derinleşiyor ve nihayetinde bir çare ve çözüm üretiyor. Burada bakın kuşlar var, özgürleşme, frekansınız yükselecek. Bu kart size der ki anahtar da sensin, kilit de sensin. İster bir aziz bul, ister kendi azizin ol. Ne yaparsan yap, içindeki frekansı yükselt. Çünkü daha iyi bir varoluş biçimi var. İyileşmeyen yara diye bir şey yoktur. Seçimler vardır ve sonuçları vardır. Ne tür seçimler yaparsanız o tür sonuçlar yaşayacaksınız. Ve varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Ee, iki şekilde değerlendireceğiz burayı. Bir, bu sizin zihin yapınızsa eğer, sabotajcı zihin yapısıyla mücadele ediyorsunuz burada. Sizi bir girdabın içinde oyalıyor. Zaman hırsızı, enerji hırsızı bir zihin yapısı. Ya bir şeyleri savsaklıyorsunuz, ya kestirmeden ulaşmaya çalışıyorsunuz, ya görmezden geliyorsunuz, ya halının altına süpürüyorsunuz, ya hatalarınızla yüzleşmekten imtina ediyorsunuz, ya inisiyatif kullanmaktan imtina ediyorsunuz. Burada bir şeyler oluyor. Ne oluyorsa oluyor. Zaman hırsızı, enerji hırsızı ve sizi yaşamın içinde oyalayan bir zihin yapısı bu. Hırsız zihin. Tamam, bunun farkına varacaksınız. Bu bir zihin yapısı değil ise, bir insan enerjisi ise toksik, e, itimat edilmez, güvenilmez, e, işte A derken Z gibi davranır, şuradayım der buradan çıkar, hilekar, düzenbaz, zaman hırsızı, enerji hırsızı, özgürleşilmesi gereken insan enerjisi. E, yani ışığınızı söndürür. Uzun vadede buraya bağımlılık geliştirirseniz, bağımlılığınız eğer böyle toksik bir ilişki ise mesela, değerlendirin. Bur- burada artık varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. İster zihin yapısı olsun, ister insan enerjisi olsun. Buradan özgürleşme zamanı, buradan yükseleceksiniz.
Kriz çözümü ilk adım, kurban zihniyetinden çıkmaya ve bağ kesmeye çağrılıyorsunuz. Şimdi aramızda kesinlikle bazı dostlarımızın e, sağlıksız bir ilişkiye geliştirmiş olduğu bir bağımlılık var. Bu insan şu an hayatınızda bile olmayabilir bazılarınızın. Çoktan çıkmış gitmiştir ama zihinsel olarak, manevi olarak bir türlü özgürleşemiyorsunuzdur. Olabilir. Veya halen hayatınızdadır ama e, kendinizi kurban gibi hissediyorsunuzdur. Canınız yanıyordur, işte mutsuzsunuzdur, keyifsizsinizdir ama ben kurtulamıyorum, ben çıkamıyorum bu ilişkinin içinden, ben bıraksam o beni bırakmıyor falan yapıyorsunuzdur. Dikkat! Dikkat! Ee, yani özgürleşme gerekiyor burada. Karşınızdaki insan ne kadar yaralayıcı olursa olsun, ne kadar ihanet etmiş olursa olsun şahsileştirmeyeceksiniz bunları. Diyeceksiniz ki bu karşımdaki kişinin varoluşuyla alakalıdır, benimle ilgili değildir. Anlıyor, bağışlıyor, bırakıyorum. Seni benden, beni senden özgürleştiriyorum. Çok güzel bir metafor var. Ee, söyleyeceğim, bir yazarın kitabında okudum. Bununla ilgili çok güzel yükselmiş üstadların öğretileri de var ayrıca. Bu da der ki öfke, kin, bağışlayamama, kibir gibi duygular zehri kendin içip başkasının ölmesini beklemek gibidir. Bir, bağ kesme o yüzden önemlidir. Arada gidip gelen rahatsızlık verici bütün toksik duyguları, enerjileri kesmek gerekir. Yanı sıra yazarın kitabında verilen örnek de şuydu. Seni öldüren yılanın ısırığı değildir. Yılan ısırır gider. Ama seni öldüren zehirdir. Eğer zehri bedeninden çıkarmazsan ölürsün. O yüzden yılanın seni ısırmış olduğuna takılma. Yılan ısırdı ve gitti. Zehri çıkar. İşte bu duygular. Tamam mı? Bağ kesme çalışması bu yüzden önemli. Şimdi spesifik olarak bir gruba gidiyor bu mesaj. Diğer grup için de bir tane dönüşüm kartı isteyeceğim. Hatta yine buraya da gelecek olabilir ama bir tane daha dönüşüm kartı alacağım burada. Yine ama ilişkilerle ilgili bir şey geldi. Gördünüz mü? İletişim üstünlük kurmak değildir. İletişimde sükunete çağır, e, iletişimde sükunete çağrılıyorsunuz. Anlattınız, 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 anlaşılmadı. Haklı olma çabası, sürekli haklı, haklı çıkma isteğiyle olmayan bir şey oldurmaya çalışıyorsanız buna bir son verin arkadaşlar. Beyninin ne kadar mükemmel işleyen bir makine olduğunu bil. Geçmişi yeniden gözünde canlandırabilir veya gelecekle ilgili kötü varsayımlarda bulunabilirsin ve sadece düşünerek stres kimyasallarını aktive edebilirsin. Belirsiz bir geleceği yönetmek elinde. Hangi enerjiyi kullandığın sana bağlıdır. Duygularının hücrelerinle direkt bağlantısı olduğunu ve bazı kimyasalları aktive ettiğini hep hatırla. Mutluluk, huzur, neşe ve itimat tertipli seçimlerdir ve seçim hep sana aittir. İşte burada mutluluk, huzur, neşe, itimat. Burası içsel sorumluluk seviyeniz. Burası sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu.
Yaratıcı, yetenekli, sosyal ve otorite sahibi bir varoluşsun. Gücünü katı ve manipülatif biçimde kullanma. Gücün şefkat ve cömertlikle açığa çıksın. Bütünün hayrına güçlü bir hizmet sunabilirsin. Artık yeteneklerinize odaklanacaksınız. Zaten genel açılımınızda yeteneklerinize odaklanmanız gerektiğinden de bahsedildi. Ama bir şeylerden özgürleşerek yapacaksınız. O, yani bazı filtreleri kaldırıp o potansiyele odaklanmanız gerektiğinden bahsediliyordu. Artık zamanı gelmiş. Burada zaten bolluk, bereketin beden bulmuş hali var. Yani buraya odaklanmak gerekiyor. Bağımsız ve lidersin. Özgürlük senin karakterin. Yaşamda yönetilen değil, yönetilen... Affet, affedin canım. Ay, affedin canlarım. Bağışlayın. Bağımsız ve lidersin. Özgürlük senin karakterin. Yaşamda yönetilen değil, yöneten olmalısın. İletişimin güçlü ve yaratıcısın. Ve on beş dediğimizde bir de beş de hava elementidir ve beş İkizler Burcu ile ilişkilendirilir astronumerolojide. Merkür'dür yönetici gezegeni de. Bir süredir özgürlüğünüzden feragat ettiniz belli ki. Artık bağımsız ve lider ve özgürlüğün karakteri, karakteriniz olduğunu, bağımsız ve lider bir yapı olduğunuzu ve yaşamda yönetilen değil yöneten olmanız gerektiğini hatırlatıyor size sistem burada. Bütün mesele bu. Seviyorum canlar sizi. Çok seviyorum. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.